Gel karım.
Firaz. Benim mi bu?
Yani bana olacağını pek zannetmiyorum. İyi akşamlar.
Firaz'ın size bir anonsu var.
Ne anons?
Abdullah Bey biliyorsunuz biz Nursema ile resmi nikah yapamamıştık. Bugün şükür organize olabildik.
Ha.
Aynen Nursema da böyle şaşırdı. O gelinliğine kavuştu şimdi. Birazdan nikah memuru da gelir.
Güzel düşünmüşsünüz. Bunca şeyden sonra iyi bir şey olsun da biraz yüzümüz gülsün.
Hazırlıklar bahçede.
Öyle mi?
Gel. Hayırlı akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Terlik yok mu?
Çıkarmanıza gerek yokmuş.
Neden?
Işıl Hanım'ın talimatı.
Gel canım.
Oh.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kıvılcım Hanım.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
Hayırdır abi?
Düğünümüz var.
Ne düğünü?
Nursema ile bizim, benim.
Allah tamamını erdirsin diyelim, ne diyelim?
Amin.
Mustafa'yı göremedim.
Odasında amca. Pek çıkası yok.
Her şey de değişmiş.
E hadi o zaman bahçeye geçelim. Bütün günü uğraştım. Gelin hazırlıkları görün.
Peki buyurun. Kim kaldı ki?
Metehan'dır herhalde.
Ha doğru.
Annem de olabilir.
Oo.
Hayırlı akşamlar.
Ayşe Hanım hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Anneciğim, sence de Metehan senin için biraz genç bir kavalye değil mi?
Zevzeklik etme Firaz. Hem sen niye böyle giyindin?
Düğünümüz var Asude Hanım.
Öyle mi? Sizin mi?
Yok, bizim.
Nasıl?
Yani Nursema'yla ben bugün resmi nikah kıyacağız anneciğim.
Yok artık.
Var artık.
Oğlum benim niye haberim yok? Vallahi her şeyin bir antika senin.
Asude Hanım hepimize sürpriz oldu. Çocuklar böyle düşünmüşler.
Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı. Gelin hanım nerede?
Gelinim hazırlanıyor.
Hadi herkes bahçeye. Nilay sen Mustafa'yı alıp gelirsin. Nursema'yı en son alalım.
Buyurun.
Buyurun.
Ömerciğim hadi.
Mustafa'm, hadi herkes geldi.
Şuraya bak. Daha dün tabut çıkmamış gibi evden. Bir de düğün evi kurmuşlar.
Mustafa'm bunu düğün gibi düşünme. Ablamın haberi yok, sürpriz.
Ya beni niye çıkardınız ki oradan? Ben orada mutluydum.
Mustafa'm hadi gel. Bu evde mutlu olmanın bir yolunu bulacaksın biliyorum. Hepimiz bunun için çabalayacağız. Hadi.